Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Elçin Sango'nun sürprizi. Oyuncu kadınların güçlerinin farkında olmalarının önemini dikkat çeken projede ilk adımını atmaktan korkmayın dedi. Kız Söz seçilen 250 kadında Doktor Sinan Candan da eğitim alacak. Evet arkadaşlar biz de Elçin Sangon'un yepyeni karelerini sizler için düzenleyip video haline getirdik. Buyurup izleyebilirsiniz. I I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never captain's in space. I won't stop till I hear him say. Oh, oh.